Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oyun Lordu. Bugün sizlerle birlikte Robi oynuyoruz. Ve yanımda kardeşim var. Nasılsın?
İyiyim.
Evet. Bugün Robio'ya gelen yeni bir tane virüs almış ama bir tane vardı, başka bir tane. Ama kardeşim ona giremiyordu. O yüzden ben böyle bir tane nasıl söylesem yeni bir tane açtık. Onu oynayacağız. Geç. Hadi başlayalım. Evet, ilk önce gelip şuradan bunda olan yeni virüsü alalım. Yani korona gibi ama John Joreta. Evet. Sen de başka bir tane virüs al. Evet, buradan geçelim. Hop. Evet, hangi odaya geçsek, hangi odaya geçsek? Şu odaya geçelim çünkü bazen basıyorlar silinsin diye. O yüzden bu odaya geçelim. Neredesin?
Dur geliyorum. Heh, geldim.
Evet.
Kapı kapanıyordu. Kapının arasında kaldım.
Tamam. Hop. Yanlışa bastım. Orada değilim ben. Buradayım, zıplıyorum.
Geliyorum.
Tamam.
Selam.
Yeni insan.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ben gidip bas yapıyorum kendiminkine.
Bağlayalım. Tamam, ben de yapıyorum.
Siyah.
Şaka o değil. Sen kan aldın, yanlışa bastın. Yanlış.
Ne kalmadı.
En baştaki olacak.
Gidip alıyorum hemen. Tekrardan.
Tekrar almaya gerek yok ki. Ben gidip bir tane daha rastgele virüs alayım. Ondan sonra ne olacağını hemen izleyelim. Kapı açılır mısın?
Geleyim mi?
Kapı açılır mısın? Hayır, sen gelişmeleri söyle orada bize. Bu ne ya? Evet, hemen geri dönelim, hastamıza bakalım. Evet, koronanın aşısını bulacağız bugün.
Hasta hala aynı.
Abi. <laughs>
Ay. Adam. Oh, lan!
Ne oldu?
Tavana çıktım.
Nasıl yaptın ya? Ha. Ha bu arada.
Ay.
Evet, bakalım koronanın aşısını bulabileceğiz mi? Tabii bu işin esprisi. Bu arada videoya like atmayı ya geç ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada fazla mı zıplıyoruz? Oğlum sana niye hala bir şey olmadı ya?
Evet, bakıyoruz. Lan ne oluyor? Hatta biz koronanın aşısını değil de koronanın nasıl çıktığını öğreniyoruz şu anda. Adamın boyu uzadı. Korona böyle çıkmış deneylerle. Aa lan saçı çıkıyor. Lan saçı çıkıyor.
What? Lan ne oldu adama?
Arkasında uzuyor. Kısacası koronanın nasıl çıktığını öğreniyoruz oyunda. O da işin esprisi. Adam kapkara. Yo mu? O yo dostum, nasılsın bugün? You demeye çalıştı herhalde sen.
Bende şey saçı yok.
Arkasında. Aa, sen de renkli mi? İyi, ben de renksiz ya. Vur bakalım hastamıza virüsü.
Vurdum.
O ses bizimkinden mi geliyor? Oyunun sesini biraz açalım. Ne oldu?
Benimki koşuyor vallahi. Yürümüyor, resmen koşuyor.
Şuradan bir tane virüs alalım.
Selam.
Çık. Lan kahveyi değil la. Şunu alalım.
Aldım mavi. Teşekkürler açtığın için. Bak benimki koşuyor.
Niye? Ya bu ne ya? Öf.
Çıkıp çıkıp duruyor.
Sendekinin özelliklerine bakalım. Sen de renkli de ben de değil.
Ben...
Kardeş nasılsın? Hiç sıkıntı yok. Abi bunun saçı çıkmaya çalışıyor da çıkamıyor. Sana ne oluyor oğlum ya? Şunun bir kanını alalım. Evet, kanını aldık.
Lan ben de yanlışlıkla elime kahveyi aldım.
Allah kanlandı. Seri Ya Allah'ım geçemedim ya. Kanka sana ne oldu ya? Bağlayalım sana. Aa bak, bağlayınca saçları çıktı.
Aa, demek ki bağlamamız lazım.
Aa, daha demin hareket etmiyordu da o yüzden. Abi bu daha çok devleşiyor.
Dur bakalım. Bu oyunda da bu kana temizleyip virüs yapabileceğimiz bir yer var mı bakalım. Onu da size öğreteyim varsa. Kardeş sana ne oldu ya?
Evet ya, ne oluyor?
Öyle. Heh. O bir sürü makine var. İlk nereye koyuyorduk hiç hatırlamıyorum da. Şuraya mı? Hayır. Şuraya mı? Evet, deniyoruz. Bu arada mikrofon. Yani kulaklığın mikrofonu uzaklaşmış. Burası da değil ya. Neresiydi? İlk yere hep unutuyorum ben. Burası hiç değil.
Lan bizim hastamız şey.
Zombi mi olmuş sende?
Evet.
Kardeşimle yani gerçek görüntüsü böyle yeşil böyle bir şey. Olmuyor bir şey. Demek ki onda kan yok. Neyse arkadaşlar ben hemen geliyorum. Çıktım geldim. Ay, çıktım geldim. Ama hala bir değişiklik yok. Bu arada kulağımda kulaklık takılı diye herhalde biraz fazla mı bağırıyorum?
Olabilir.
Videoda sesim çok geliyor büyük ihtimal ama. Evet, aldık şöyle bir tane virüs. Bakalım ne tür bir virüs, rengine de bakarız şimdi. Korona nasıl çıktı? Şok şok şok. Ama bu Çinlerin de ayıptır söylemesi yemediği şey yok ya, bu ne?
Her şeyi yiyorlar vallahi.
Ha. Ne bulurlarsa. Ancak şöyle bir atasözü.
Önüne geleni yiyorlar.
Hani şöyle
Ateşi bile yerler.
abartma da. Hani şöyle bir atasözü var ya, atasözü demişim. Hani büyükler küçükken şöyle der. Hiçbir şey yemezsin derler ki. Ya benim annem babam getirirlerdi önümüze yemek. Yemek hiç yemek seçmezdik. Taştan yumuşak her şeyi yiyeceksin derlerdi. Onlar taştan sert her şeyi yiyorlar ya. Yarasa ne abi? Yarasa çorbası ne?
Taş yiyen bir tane kadın da var.
Ya o gerçek değil. Hastamızın durumu ne diyecektim lan, dev oldu.
What? Dur hemen geliyorum hemen. Hastamızı yemeye bakalım. Hasta.
Kardeşim iyi olacak. Dur bir tane virüs basma. Can virüsü getireceğim ben. Canı artsın, canı ne kadar şu an bunun? 58 hemen can getiriyor.
Sen de hala zombi mi oldu?
Evet.
Allah. Onda rengi yeşil. Bir de gene kanlar var. Sadece rengi yeşil, tek fark o.
Bir de kanlanmış.
Can neredeydi? Şu can virüsü. Yani canını arttırıyor. Canı 58, hatta size şunu da göstereyim. Canı en son 58'de, hatta yine göstereyim. Ne oluyor ya? Kapının içinden geçtim. Burası değil.
Aldığım şeye bastım.
Basabiliyor mu?
Bastım.
Ya niye basıyorsun? Canı az dedim. Allah.
Yeşili bastım lan.
Adam hareket etmeye çalışıyor. Canı gördüğünüz gibi şu an 55.
Hemen çıkacağım. Lan ben buradan çıktım.
Tamam.
Lan adamın kafası camı kırdı neredeyse.
Tamam sen git bir tane daha virüs al.
Değil mi?
Şunu da basayım. Jonathan iyi olacaksın Jonathan. Dev olabilirsin. İnsanları 7 metre, insanları 7 metre yapmanı <laughs> buldum. Hah, vurdum. Evet, canı 55'ti. En son baktığımızda. Bakalım şimdi kaç? 70. Yusuf sesle konuşsana ya. Hiç.
Hangisi can iksiriydi? Hangi renkti can iksiri?
Yeşil orada farklı olan var ya, şu. Şurada.
Tamam.
O can iksiri hiçbir şey yapmıyor. Sadece canını arttırıyor. Bu sefer de bunu alalım. Ne fark varsa. Evet. Gidelim bakalım ne var. Kardeş çok iyi ya. Aa, hastam bu normal. Aa, çok güzel. Aa, normal. Sen nasıl? Lan basamıyorum. Tüh, basamadım düğmesine. Diyecektim. Ama oğlum bu ne ya, kafası camı kırmış. Buradan vurabilir miyim?
Vurdun mu? Bildiğin kafası camı kırmış. Şapşiko. Lan adamın ayakları duvarı geçmiş.
Şu an vücudun tamamını görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bizim 4-5 katımız oyunda.
Ben de çıkayım.
Yusuf virüsü burasına vurabiliyorsun. Zıplayıp vur. Ha, vurulmuyor. Ha, vurdum ben.
Siz bunu yeşilmiş gibi düşünün. Çünkü bunun normal rengi yeşil. Bende renkler şu an gösterilmiyor. Adam biraz daha mı büyüdü? Bak ilk önce boyu lan geçemedim. İlk önce boyu ya. İlk önce boyu lan küçüldü sandım ha. Ha, ağzından yeşil şeyler sarkıyor. Ha hani saçları vardı ya. Saçları
Yeşil olmuş. Aa, ben yeşil şeye basmışım şuradan. O da sarkıyor.
Evet. Bu adam var ya. Adamın içinden geçtik. Kardeş senin burada da
Adamı dışarıya salsaydık var ya.
salamayız ki. Senin buradan gene bir kanını alalım. Kardeş alabilir miyim kanından?
Dur ben de.
Kanka alabilir miyim bir daha? Sağ ol. Lan bir kişi daha buraya. Mesela ben bunu sıfırlıyorum çünkü bunun içinden geçtik. Daha bununla bir şey yapamayız.
Bildiğin içinden geçildi adamın.
Oha adam kustu. Lan adam normal boyuna geldi. Adam öldü. Lan geçemiyorum ben yine. Adam öldürdünüz. Ne yaptınız ya? Neyse. Biz bunun kanını ayrıştırıp bir virüs yapalım. Bunun kanından yaptığımız virüs sağlam olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle geçelim. Kahvemizin içinde. Evet. Ya burası değil. Ya burası.
Hastamızı bağladım.
Burası hiç değil. Burası değil. Nasıldı ki ya bu? İlk önce şuraya basalım bir. Şöyle.
Hastamız öldü. Gazdan.
Olsun. Nasıl ya abi? Olması gerek bunların birine. Çok garip ya. Lan. Aa, herkesin burada özel yeri var.
Hastamız öldü.
Lan bu ne? Lan müzik açıldı.
Ne?
Neden gitti? Abi burada bir yer olmalı ya. Burası üçlü, burası üçlü, tekli. Yani ya burası ya burası. Burası değil. Burası da değil. Burası.
Onda çok garip bir şey oldu. Ben adamı bağladım, ip gözükmüyor.
Ya buraya girince şarkı çalıyormuş be.
Ne bağlamamışım.
Ha, ikisi de aynı. Her makineden ikişer tane yapmışlar. Niye olmuyor ki? Buraya bırakan var mı bir tane virüs? Bakalım. Yok, herkesin kendine ait yeri var ya. Neyse başka bir adamdan kan örneği alırız, onu yaparız. Nereden geçiliyor? Ben kayboldum.
Dur. Gel benimle.
Hı, buradan. Evet, şuradan bir tane virüs alalım. Neyi vuralım bu sefer?
Mavi, bence
Ben şu Nekoralla mı ne işte onu vuracağım.
ben sarıyı alıyorum.
Hı.
Almamış.
Şu bir kan ayrıştırmasını göstereyim de videoyu bitireceğim. Yeni insan. Lan yine yanlışa bastım be. Burası bir adamın. Burası. Geç şuraya. Şurada yapalım ya. Yeni insan. Bağlamaya gerek yok. Kardeş ayağa kalkar mısın diyecektim de ayağa kalktı. Kardeş sen yüzsüz müsün? Evet. Az benim vurduğum boş mu? Boş şeyleri vurabiliyor muyuz? Evet. Boşmuş. Guas. Adamın adına bak, Guas ne ya? Garip.
Hastamız bir garip. İsimle.
Senin gibi. Sen de garipsin. İyi anlaşırsınız. Aldım değil mi bu sefer? O kıpkırmızı, bu iyi bir şeydir. Şöyle. Yeni yerimiz 1 numara vardı, bir haberin olsun. Hop burada. Kardeş sana hemen hızlıca bir virüs daha alıp geliyorum. Sonra ne olduğunu izleyelim. Abi oyun çok kasıyor ya.
Ben de bastım bir tane yeşil. Lan.
Organella.
Yeu diyor.
Aldık. Ne diyor?
Yeu diyordu ben.
You yani. Siz benim birinciliğimi aldınız. Sizi öldüreceğim.
Benim kafam, sen öleceksin. Delirdi lan. Kardeş canımı getiriyor mu? Hala sıkıntı yok. Saldırdığı zaman belki dışarıya saldırırız şakalık olsun diye. Yine mi boş? Tamam, yeşili vurduk ya. Ondan sonra gene vurmuş. Bro.
Ben can dolduracağım.
Ha, ocağın acıdığını gösteriyor bro diyor ya. Kardeş. Sana bir şeyler olsun da şu kan ayrıştırmasını göstereyim.
Lan hasta yeşil oldu.
Yeşil mi oldu sende? Ben de hala her şey renksiz.
Ve kanlandı.
Ha tamam.
Gözleri de bembeyaz lan.
O zaman bunun kanını ayrıştırabiliriz.
Gözleri bembeyaz.
Diyorum. Ben beyaz. Bak onu da fark et. Bak o bende Yusuf. Lan Yusuf kapıyı açsana. Kaldım ha.
Aldım ben.
Heh. Kanı da aldık. Ben kaçar. Ben kaçar. Herkes. Vay, boş verin. Tamam, anlayan anladı. Tekli neresi? Burası tekli. Heh, koydum koydum. Git bana ne, burası benim. Evet şu an kan.
Burası da benim.
Öyle değil, elinden bırakacaksın. Öyle tıklayacaksın oraya. Hop, kanı ayrıştırıyor şu anda. Bakın oradan virüsü yani böyle bir şey, ona bir şeyler vurmanız gerekiyor.
Almış.
Sonra bununla onun kanını alıyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Ondan sonra böyle bir şey geliyor. Yani kanı ayrıştırıyor diyorum ben buna. Bak onu aldık şu an. Bunda.
Burası da benim.
Yo bunda. Bir tane virüs yaptık. Ama o virüsü de çoğaltabiliyoruz. Yani o virüsü de buna koyup başka bir 3 tane ayrı virüs yapabiliyoruz. 3 tane ayrı virüs yapalım bakalım hangi tür virüsler çıkacak. Sonra hemen gelip onları buraya koyarız. Hatta birini gelir Yusuf alır. O beyaz kan çıktı senden. Ondan güzel şeyler. Sen git onu direkt vur. Bekle beni.
Lan kan alamıyorum.
Tıkla.
Diyorum.
Aldın. Bekle beni. O sapsarı. Seni aldım. Hop.
Ama kan aldığım yerde gözükmüyor. Beyaz renk.
Oraya girmek istemiyorum çünkü şarkı çalıyor, telif yeriz. Oha lan çok güzeller. Senin bembeyazdan ne olacak bilmiyorum. Şunları da vurur bitiririz.
Ama kan alma yerimde şey bembeyaz bir şey yok. Simsiyah bir şey var.
O senin vuracağın virüs. O benden çıkan virüsü çoğalttım. Yusuf neredesin? Bu sen misin?
Evet.
Evet.
Tamam gel vuralım.
Sana çok benziyorum değil mi?
Hı.
İkiz.
Lan kaldırmışlar ya. Sen mi kaldırdın?
Ha. Resmen ikiziz ya.
Yeni insan. Ben koyamıyorum.
Sadece tel rengimiz aynı değil, bir de isim.
Boş ver ya.
Lan.
Yeni insan. Girme oraya. Koysana ya, ben koyamıyorum. Lan.
Dur koyayım.
Ortadakine tıklayacağım. Koyulmuyor ya.
Heh.
Koydun mu?
Buradakine. Heh, burada geldi.
Tamam. Kardeş. Gabriel'i izleyeceksin lan Minecraft Storm'u. Yusuf hemen vur benimle gel. Vur benimle gel. Çabuk vur benimle gel.
Bağla sen de.
Ya bağlamana gerek yok, saldırmıyor. Tamam benimle gel. Benim yaptığım iki tane daha virüs vardı.
Kana aldım.
Ya Kaan'ı niye alıyorsun? Daha kan ayrıştırmayacağız. Hemen gelip şuradan benim yaptığım diğerlerini alacağız. Yusuf gel. Yusuf.
Geliyorum. Tamam.
Bu arada bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yine hatırlatıyorum. Yusuf gelsene artık. Orada değilim ki.
Kan alma yerinde. Ay kanı bırakma.
Hı.
Geldim.
Bak şurada benim yaptığım ayrıştırdım ya bana çıkan şu şey. Heh, al. Al. Al öbürünü. Tıkla. Bir kere tıkla. Şurada şurada. Aldın aldın. Hadi gidelim. Bakalım adama ne olmuş. O taraftan değil. Ben neden bu kapılarda çıkamıyorum ha?
Lan gözleri sim.
O gözleri kırmızı. Sizi gene aynı şeyler diyor. Siz benim elimden birinciliğini mi aldınız diyor. First dediğine göre birinci.
Bir de bunlar işlemez.
He neydi ya? He kafa diyeceğim de.
Lan yeşil bastım.
Kafa hit oldu.
Yem yeşil oldu adam.
Çok güzel oldu. Oha.
Bağladım.
Adam saldırıyor mu acaba, deneyelim.
En iyisi bağlamaktı çünkü.
Pişt, canı gidiyor. Lan kafasında bir şey mi çıktı onun? Dur sana bakmam lazım. Evet. Bakın şunun kafasına şurasında bir yerde bürümüş. Aynen gözleri böyle hani yuvasından çıkar ya, öyle bir şey olmuş. Kardeş sen iyi misin?
En iyisi bağlamaktı zaten, değil mi?
Ya, saldırmıyordu ki, niye bağlayacaksın? Lan bir tane aslında dışarı çıkmış. Arkada.
Kelep mi adı?
Evet. Sen isyan mı ettin lan? Sana virüs bulmalarını istemiyorum. Ulan telefon düştü.
Bildiğin çıkmış. Kim çıkarttı ya?
Neyse bu videonun burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ve
Devamını bir sonraki videoda atacağız.
o da like gelirse.
Evet.
Haydi kendinize iyi bakın. Bay bay.